Son yıllarda kadınlarda görülme sıklığı artan ve oldukça zor kilo kaybı olan lipödem nedir? Ağrılı selülit olarak da bildiğimiz kalça, uyluk ve bacaklarda anormal sıvı birikmesine bağlı anormal simetrik şişliktir. Lenfödemden farkı lipödemde şişlik ayaklara kadar iner, ayaklar etkilenmez. Lenfödemde ayaklar da şişer. Nedenleri beslenme şekli, hareketsizlik, genetik faktörler diyebiliriz. Tedavide multidisipliner yaklaşımla ilerlemek gerekir. Diyet, egzersiz ve doktorun önerdiği medikal tedaviler gibi. Lipödemde beslenmede ne yapıyoruz? Hayvansal süt ve süt ürünlerini diyetten çıkartıyoruz. Glutensiz karbonhidratlar tercih ediyoruz. Kırmızı eti çok az tüketiyoruz. Mümkünse 3 ay hiç tüketmemeliyiz. Sebze tüketimin düzenli olsun fakat tek öğünde çiğ sebze miktarını çok fazla artırma. Uzun açlıklar oluşturulabilir. Şekerli, bol baharatlı, yağlı ürünler tercih etmemeliyiz ve bol su tüketmeliyiz. Lipödemde egzersiz de çok önemli. Yapabileceğiniz egzersizi rutininize eklemeniz gerekir. Lenf drenaj gibi medikal masajlardan yararlanabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.